ERDEK'TE tarihi çeşmenin suyu bir haftadır boşa akıyor. Erdek Kızaran Dere Caddesi tarafından bulunan Palata Çeşmesi'nde akan su bir haftadır sokakları dolduruyor. Vatandaşlar yetkililerden soruna acil çözüm bekliyor. Erdek Kızaran Dere Caddesi tarafında yer alan Palata Çeşmesi'nde yaşanan su israfı tepkilere neden oldu. Çeşmeden akan suyun bir haftadır kesintisiz şekilde sokak boyunca aktığını belirten vatandaşlar, bu durumun hem çevre kirliliğine hem de su israfına yol açtığını dile getirdi. Mahalle sakinleri defalarca durumu yetkililere iletmelerine rağmen herhangi bir müdahale yapılmadığını, sorunun her geçen gün büyüdüğünü vurguladı. Vatandaşlar içme suyu kaynağının boşa akmaması için gerekli onarım ve bakım çalışmalarının ivedilikle yapılması talep ediliyor.
Hasan. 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 Yok yok, şu şöyle park ettiler. Yerde sanki küçüncüler, küçük arkadaşından aslanları.
Video çekeyim.
Buradan şey yok, buradan toprak yok.
Yok.
Hadi. Bir bakın görelim. Sen.